Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Çiftçilikte Hayat 2 yapacağız. Çiftçilikte Hayat 2'de yumurta toplayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz yani izlediyseniz ben Çiftçilikte Hayat 1'de portakal, limon toplamıştım. O da şu bahçedendi. Gene babaannemgilin oradayız. Ama şimdi bu sefer Çiftçilikte Hayat 2 ve yumurta toplama yapacağız. O zaman geçebiliriz. Bakın şurada iki tane kümes var zaten. Bakın. Şöyle bir tane kovamız var arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir bakın. Şöyle bir doğal yumurtalarımız var. Şöyle topluyoruz ama şöyle sıkarak değil. Narin bir şekilde. Koyarken de şey yapmıyoruz. Şöyle attırmıyoruz. Yoksa kırılabilir. Bakın burada 3 tane yumurta çıktı. Şimdi şuraya da bakalım. Şurada var mı? Bakın şurada bir tavuk var. Ama burada yok arkadaşlar. O yüzden diğer kümese geçiyoruz. Bakın. Diğer kümes de hemen orada. Gelebilirsiniz. Bakın arkadaşlar. Burada da iki tane de yumurta var. Evet arkadaşlar, şimdi bakın toplam 5 tane yumurtamız oldu. Şurada yok. Bakın burada yok. Burada yok. Şurada bir tane var arkadaşlar. Şuraya baktığımızda burada da yok arkadaşlar. Yani isterseniz bir gelin dışarıya çıkalım. Evet arkadaşlar, başladığımız yere geldik. Şöyle yumurtalarımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yumurtamız var arkadaşlar. Şimdi yani toplarken hem tavuklardan dikkatli olacaksınız. Yoksa tavuklar mesela bunun üstüne atlayıp kırabilirler. Dikkatli olacaksınız. Bir de narince alıp koyacaksınız. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.